Dünya boştur, her şey hoştur, koştur babam koştur.
Ne oldu Yüksel teyze, kim attı onu internete?
Yüksel teyze kurban, bir gün çok hastaydım. Arabaya bir hanım kızım bindirdi beni. Ben de orada bir cenaze vardı. O cenazeden dolayı çok üzüldüm yirmi iki yaşında.
Evet.
Dedim ki mal da yalan, mülk de yalan, al biraz o yalan. Ölüm bizim peşimizde, biz neyin peşindeyiz? Orada efkarlandım. Dedim ki işte dişiniz keserken yiyin, böyle bir argo kelimeler konuştum. Konuşunca o yanındaki kız habersiz çektiler.
Habersiz çektiler değil mi?
Ben farkında değildim. En son farkına vardım. O kız da o arabanın sağ tarafındaki çeken kız, o bir arkadaşına yollamış, nonoş bir arkadaşına. O da yaymış.
Evet.
Çok üzüldüm. Ben öyle bir insan değilim. Bir tane komşumuz o günü arabayla kocasıyla gidiyordu. Beni de dedim şuraya kadar götürür müsünüz? Ben seninle görüşmek istemiyorum dedi. Dünyam yıkıldı. Herkes kendine baksın.
Aynen öyle. O senin ayıbın değil.
Ben açık bir insanım. Açık bir insanım. Dediğimin arkasındayım. Bulduğum parayı veren, doğru yoldan şaşmayan bir Adana beni tanır. Ben hiçbir zaman yanlış yapmadım hiç kimseye.
Evet.
Onun lafı beni çok üzdü. Ben o çekip göndereni Allah'a havale ediyorum. Allah evladından çeksin, sürüm sürüm sürünsün. Bu da bir kul hakkıdır çocuğum.
Tabii ki.
Benim haberim olmadan hiç kimse benim gibi konuşmuyor mu? Oturup bana bir sürü yorum yapıyorlar. Onlar benim çok zoruma gidiyor. Önce beni tanısınlar, baksınlar, ondan sonra yorumlarını yapsınlar. İnsan ister mi bu yaştan sonra böyle argo kelime konuşup da hani rutuklara rutuplara ben anlamam. Sonradan ayıktım. Dedim ki siz çekiyorsunuz dedim. Küfürlü konuştum. Ama ben onların atacağını o kızın bilmiyordum hiç.
Kendi aranızda sohbet diye konuştun sen.
Farkında bile değildim. Kendimizin arasına sohbet. Hiç kadınlar oturup da sohbet etmiyor mu? Hiç ağzı bozuk olan insan yok mu? Beni tanımadan neden yargısız infaz yapıyorlar? Benim çok zoruma gitti.
Evet.
Ben sadece şunu söylüyorum. Ben onu çekip atanı Allah'a havale ettim. Sürüm sürüm sürünsün, yüzü gülmesin. Beni bir sürü tanıyan insan var.
Evet.
Yorum yapanlar var. Çok üzüldüm. En üzüldüğüm de o komşunun bana o günkü söylediği o kelime. Ben seninle görüşmek istemiyorum. Sanki kendisi herkes çok iyi. Herkesin kıçında kocaman lolo, benim kıçımda da küçücük bir çöp var. Herkes kendine baksın.
Aynen öyle. Aynen öyle. Herkes kendine baksın.
He, ben çok üzüldüm.
Üzülme hiç.
Herkesten özür dilerim. Oldu bir defa. Yapılacak bir şey yok. Şu aziz mübarek gün benim içimi yaktılar. Allah da onu yaksın. Başka bir şey demiyorum. Allah'a havale ediyorum.